Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizde Zekeriya Aleyhisselam'ın duasını öğreneceğiz. Aynı zamanda okunuşu, tecvid tahlili ve mealini de paylaşacağız inşallah. Öncelikle düz okuyalım. Estaizu billah. Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeh. İnneke semi'ud dua. Tecvidli okuyalım. Tecvidli okuyalım. Rabbi hebli min ledunke zürriyeten tayyibeh. İnneke semi'ud dua. Evet, bu şekilde okuyoruz. Tecvidlerine bakalım. Ra, hükmü ra kalın. Rabbi, B şeddeli olduğu için idgam misleyn bila gunne diyoruz. Çünkü şeddeli harfte harfin iki kere tekrarı var. Rabbi baktığımız zaman B iki kere. Ondan dolayı da birincisi sakin, ikincisi harekeliye idgam olunmuş olduğu düşünülerek bu şekilde de söyleniyor. Rabbi idgam misleyn bila gunne. Heb, B harfi cezimli olduğu zaman kalkale. Heb böyle çarptırarak çıkarıyoruz. Hep dersek P harfini telaffuz etmiş oluyoruz. Onun için kalkale yapmak önemli. Heb li, bir elif uzatıyoruz. Meddi tabii. Tabii ne demek? Doğal akışında bir elif uzatmak. Bir parmak kaldıracak kadar. Ve bütün meddi tabiileri de aynı ayarda, aynı miktarda uzatmak lazım. Bazısını bir, bazısını yarım, bazısını 1,5 gibi farklı farklı ölçülerde değil, hepsini bir elif miktarı uzatmak lazım. Okuyuştaki ahengin sağlanması için. Aynı zamanda meddi tabiinin hükmü vaciptir. Eğer biz fazla veya eksik uzatırsak vacibi ihlal etmiş oluyoruz. Bu vebalden de kaçınmak açısından meddi tabiilere dikkat etmemiz gerekiyor. Mille, sakin nundan sonra lam geldi. Lam veya ra gelirse sakin nun veya tenvinden sonra idgamı bila gunne oluyor. Tutmadan doğrudan katıyoruz. Mille.
Hatta kelime-i şehadet söylerken eşhedü ella diyoruz. En, la normalde nundan sonra lam var. Ne yapıyoruz? Direkt katıyoruz. Eşhedü ella ilahe illallah. Burası da öyle. Mille dönke. Sakin nundan sonra kef harfi geldi. İhfa. Zürri. Bu kelimeye dikkat edeceğiz. Çünkü iki tane şeddeli harf var ardarda. Ra şeddeli idgam misleyn bila gunne ve hükmü ra ince. Sonra Y harfi şeddeli. Zürriye. İdgam misleyn bila gunne oluyor yine. Ten. Zürriyeten ta. Tenvinden sonra da ta harfi geldi. İhfa. Tayyi. İdgam misleyn bila gunne. Tayyibeten. Normalde böyle yazılmış burası ama orada ara bir durak var. Tayyibe diye duruyoruz okurken. Yuvarlak T'de dururken H olarak, cezimli H olarak duruyoruz. Tayyibe. Dediğim gibi burada normalde durak var. Onun için böyle okuyoruz. Durak olmasa tayyibeten inneke diye geçiş yapıyoruz ve o zaman da izhar olur. Tenvinden sonra elif geldiği için. İnneke şeddeli nun idgam-ı misleyn me'al gunne 1,5 elif tutuyoruz. Semi meddi tabii. Ü semi'u ayn harfini direkt boğazdan çıkarıyoruz. Semi'u biraz boğazı sıkarak çıkaracağız. Üddü. Elif lam takısı olan yerde iki tecvid var. Ya idgam-ı şemsiye veya izhar-ı kameriye. Eğer doğrudan şeddeli bir harfe geçiyorsak, burada olduğu gibi elif lam okunmuyor. Hemen şeddeli harfe geçiyorsak idgam-ı şemsiye olduğunu biliyoruz. Eğer lam harfi cezimli okunuyorsa o zaman izhar-ı kameriye oluyor. Burası idgam-ı şemsiye. Semi'ud dua diye durduk. Aynı zamanda dal harfinde şedde var. İdgam-ı şemsiye bila gunne diyebiliriz. Normalde idgam misleyn bila gunne diyorduk. Ancak aynı zamanda şemsiye olduğu için idgam-ı şemsiye bila gunne. Duai ayn harfini uzatan elif hemen sonra hemze aynı kelimede olduğu için burası da meddi muttasıl. Hemzede dururken hıçkırır gibi Dua diye okuyoruz. Anlamını da paylaşalım. Zekeriya aleyhisselam şöyle dua etmişti. Rabbim bana katından temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin.